Fotoğrafı paylaşmış. Bugün bir yangın hadisesi var. Manisa'da ya da Muğla'daydı yanlış hatırlamıyorsam bir yangın şeyi var. Dün akşam başlayan bir yangın var. Şimdi şu tweet atmış. Bakın henüz hava aydınlık iken bu halde yanan bir yangın havadan uçakla müdahale edilir mi? Edilir. Nerede uçaklar? Uçaklar nerede? Bu yangın yine o kadar büyük bir alanı yok edecek ki yazık, kış boyu bu anı söyledim. Nerede bu uçaklar diyor. Yangın söndürme uçağından fotoğraf çekiliyor. Bakanlığa gönderiliyor. O fotoğrafı alıp nerede bu uçaklar diyor. Yani çektiği fotoğraf kendi bindiği bir uçak değil. Yangın söndürme faaliyetlerinde kullanılan, keşif amacıyla ya da söndürme amacıyla kullanılan bakanlığa ait uçaktan çekilen fotoğrafı alıp paylaşıyor. Nerede uçaklar diyor.
Evet, drone'dan belki çekilmiştir diye bir farklı.
Yok yok yok, bize bak şeyi var orada, aynası bile var.
Evet, orada aynalar vesaire var.
Evet.
Dolayısıyla uçağın camından çekildiği çok net belli. Bir de tabii fikri takip yapma açısından da bu yangın gerçekten dün itibariyle söndürüldü mü, söndürülmedi mi? Eğer söndürüldüyse de olmayan uçaklarla mı söndürüldü? Veya bir başka açıdan da bakalım. Türk Hava Kurumu'nun 3 tane uçağını Türkiye'nin yönetimi, AK Parti iktidarı, o 21 belediye, CHP'li belediye biz 4 milyon dolar da harcarız, 14 milyon dolar da harcar. Bu uçakları uçururuz dedikten sonra CHP'li belediyeler yerine merkezi yönetim o uçakları tamir edip şu an uçar hale geldi demişti. Sözcü gazetesi de geçtiğimiz hafta manşetinden vermişti. Artık Türk Hava Kurumu uçakları uçuyor demişti. Dolayısıyla bu yangına o Türk Hava Kurumu uçakları da hemen eğer müdahale edilebiliyorsa etmesi gerekir. Ayrıntısını tabii bilemiyorum. 21 Haziran saat 9:47 diyorsunuz. Sonrasındaki gelişmeler ne oldu? Zaten tweet'in içeriğinde de gündüz vakti çekildiği belirtiliyor. Akşam olursa ne olur diye de o kötü tabloyu da hemen hatırlatmış. Dolayısıyla bugün itibariyle eğer o yangın söndürülmüşse Orman Bakanlığı bu işte başarılı demektir. Eğer aksi söz konusuysa, devam ediyorsa o zaman da kaç uçakla müdahale edildi?
Devam ediyor.
Yeterli midir, değil midir? Söndürme aşamasında mıdır, soğutma aşamasında mıdır, yoksa ilerleme, genişleme, yayılma aşamasında mıdır? Bunların hepsini birlikte değerlendirmemiz gerekir.
Evet, şimdi dünün bir gündemi vardı. 3-4 gazete aynı anda işlemişti. Bugün de Akit'in manşetinde, ancak başka bir boyuta taşımışlar şimdi. Önce Akit'in manşetini verelim. Sonra o yalanı nasıl devam ettirdiklerini anlatalım. Tayinin